Üçüncü geleneksel mavi bileklikle açlık oyunları başlıyor. Birbirinize dalabilirsiniz. Teşekkürler efendim. Bu arada eee, artık sıfır loot'ta arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor sağdan soldan. Mecburen loot'a gelmek zorunda kalacaklar. Ya, acıkan varsa loot'a koşar. Bırakacağız birazdan yemek. O kadar da acımasız değiliz. Ekip olmuşlar burada. Bak bak. Oha, beş kişilik ekip olmuşlar lan. Zek, Vio. Kendime bir saat alayım.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Bakayım ne yapıyor bunlar. Oh, adamlar üçlü ekip. Evet. Killer. İsim neydi ya senin? Evet. Ha, Zeynel sen de tamam. Yalnız başına ne yapıyorsun Zeynel buralarda? Niye çocuğu yalnız bıraktınız lan? Yeni geldi diye ayıptır ya. Hı hı. Kim öldü? Kim öldü? Bir dakika dur oğlum. Kim öldü ya? Ve nasıl öldün? Ha, bu saatten sonra ölümlere yapacak bir şey yok. Bu iki grup niye dip dibe dolaşıp birbirine salça olmuyor? Niye bu kadar rahat bu iki grup? İleride. Tamam bakalım. Bakalım. O zaman size birazcık arkadaş yollayayım ben de. Eğlenin biraz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir de araba bulmuşlar. İki grup dip dibe dolanıyorlar. Ne oldu? on iki harfli geldi bize salça oldu. O- Nasıl olmasın? Hayır, nasıl olmayayım yani? <laughs> Evin içinde bir de sen yine. Öldü mü lan? <laughs> Yapacak bir şey yok. Girmeseydin. Oo yeah, işte bu. Hadi Şükrü, ölebilirsin. Ha pardon, yaşayabilirsin. Oo, bunlar iyi temizledi ha. Bunlar acaba finale kalırsa hangisi hangisini öldürecek? Berat kesin Şükrü'nün kafasını ezme planı yapmıştır. Evet arkadaşlar, ilk lootumuz hayırlı uğurlu olsun. Ah be, ah be Zek. Ah be Mustafa. Tuvalette ne işin vardı? Öldü. Oo, loot geldi. Dedim ya işaretledim diye.
Onlar geldi. Onlar geldi yavrum. Aha. Aldı mı kaplan? Kaplan. Ka- kaplan koçum benim. Hadi gidelim. Vay vay vay. A- araba bulmaya çalışıyorlar ha. Çakallar. Hem loot aldılar hem araba bulmaya mı çalışıyorsunuz Mehmet siz? Hı? Ne yapacaksın? Arabayla milleti mi ezeceksin? Evet arkadaşlar. Haritamız daralmıştır. Yeni haritaya geçmek için oyun içi saatle söylüyorum. Saat on dokuza kadar vaktiniz var. on dokuz iyi mi oldu? İyi oldu. Tamam. Saat on dokuz çift sıfırda dar sınırların
Berat beni takip et. On dokuz
Bir dakika abi.
sınırların dışında olan arkadaş olursa ölür. Teşekkürler ona.
İçinde anahtar da yok ki.
Limoni ne yapıyorsun?
Efendim?
Ne yapıyorsun? Ormanda koşuyorsun. Yürüyüşe mi çıktın?
Ha.
Ben görünmezim ya şu an yanında koşuyorum, beni görmüyorsun.
Ha. <chuckles>
Hadi neyse, sen ekip oluşturmadığın için seni serbest bırakıyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Şükrü?
<chuckles> Niye fısıldıyorsun adama?
Şu an pompalıyla kafasına sıkmak istiyorum ama sıkamam, çok adaletsiz o kadar olmaz. Evet arkadaşlar, evet. Koşun, koşmaya devam. Mehmet ve ekibi koşmaya devam ya. Tempo, tempo.
Yetiştirir miyim acaba?
Tempo, aferin. Son yirmi dakikanız. Peşinizdeyim. Oo, sen yanlış yer, çok yanlış yerdesin lan. Sen görmüyor musun haritayı?
Yok. Ben yanlış haritayı açmışım.
Ha, enable'ı disable yaptın.
Aynen.
Ayıp ayıp vallahi bak.
Peki on iki harflinin umurunda olur mu bu? Ha, o umurunda olur mu?
<chuckles>
İptali.
Umarım.
Neyse. Hadi biraz koş bakalım. Şöyle chatten de bir yorumları alayım. Ne yapalım biz bu arkadaşa? Ne isterse o. Yapacak bir şey yok.
Ben girdim şahsen alana şu an.
Hoş geldin kardeşim.
Bizim oyunumuz geçiyor mu?
Ne güzel geldin.
Hoba! Vuruldum.
İki tane vurduk yeter.
Oba ısırıldık.
Oba!
Aha, ısırıldın mı?
Hı hı.
Koçum benim be.
Güzel güzel.
Kafamdan vuruldum da ölmedim.
Kafasına sıktım, ölmedi adam ya.
Rakip eriyorsun.
İbrahim Tatlıses gibi çıktı ya lan.
Ben dedim.
Geldim yanına ama nerede? Ha, gördüm. Bu, ka- bu kadar da acımasızlık. on iki harfli bile yapmaz bunu ya. Bu on iki harfli bile yapmaz bunu. Ben diyeyim yani.
Şükrü abi.
Evet.
Arkadaşlar, yeni lootunuz hayırlı uğurlu olsun.
Bir binanın içerisi. Tamam.
Şöyle hemen şöyle.
Senin yaptığın ayıptır Berat. İnsanlık dışıdır senin yaptığın. Zombileri dövme.
Tamam.
Onlar benim arkadaşım. Dövmez misin zombileri?
Dönmeyeyim mi?
Dövme.
Ya sen ama demir parmaklıkları diğer tarafına bırakmışım.
Zombi...
Bu haksızlık.
Ben bırakmıyorum arkadaş.
Abi burada niye zombi spawn ediyorsun ki? Ayıp değil mi şimdi?
Değil. <laughs>
Tamam. <chuckles> Ben kabulüm.
O!
Evet, bırakmadın mı zaten?
Abi ayıp ha. Biz olunca üstümüze zombi yiyorsun.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Burası çok boş ya. Böyle bu kadar kolay loot alınmaz abi.
Yapma.
Değil mi? Yani.
Burak abi kaç zombi attın bu arada merak ettim.
Yok.
yirmi.
yirmi herhalde ya. Fazla atmadım oğlum size.
Öldüm.
Aa, kim öldü?
Deme. Ya da de.
Vio mu öldürdü seni?
Yok be.
Ay yok. Üçlü grup var bir tane.
Ben öldürdüm.
İsmi lazım değil.
Vay.
Üçlü falan değil, tek başıma öldürdüm. <chuckles>
İsmi lazım değil.
<laughs> Oğlum.
Üçlü gruba sokuyor bir de ya.
Arkadaşlar öldürmeden bir seslenin. Geleyim. Ölümü görelim ya.
Abi bir anda karşıma çıktı da.
Bir anda böyle uzaktan gördün ya.
Kestele kesik ya.
Evet arkadaşlar.
Hop.
İkinci loot.
O bir anda
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.
Almaz mısınız beyler?
Bir saniye. Nerede o?
Yerde geç.
biraz ışık olaydı ya. Ne yaptı bu zombilerin içine mi bıraktı loot'u yeminle.
Güzel lootlar böyle korunur. Yapacak bir şey yok. Kaç kişi öldü? Şu ana kadar iki kişi öldü. Bir Mustafa. Mustafa yine bassızlığına gitti.
üç üç üç.
Üç mü? Nasıl üç lan?
Abi birinin kafasına sıkmadım mı sen?
Salih de öldü ya.
Salih öldü mü sen?
Valla kafasına vurdum sopayı abi.
Ha, sen öldürdün, ben öldürmedim Salih'i. <laughs> Üç kişi utanmıyor musunuz lan?
Çok ayıp.
Bir kişi kovalamaya.
Üç kişi.
Peki mavi bileklik ne yapar? Her zaman kazananları sevmez mavi bileklik. Git lan buradan.
Bu iyi bir taktik değil bu arada söyleyeyim.
Sıkamıyorum. <laughs> Görünmez bir koruyucusu vardı Killer'ın. Acaba kimdi? Birisine sıktı ama vazgeçmiyorlardı. Ölümüne savaşmak için burada kapışıyorlardı. Peki mavi bileklik müdahale edecek miydi? Belli değildi.
Mermim biraz fazla değil mi abi?
Kimin? Benim mi? Ne oldu kaplan?
Ben değil abi.
Ben Mahmut abiden bahsettim ya.
Ha, Mahmutlardan mı bahsettin? Bir dakika, bizim loot, loot aldılar mı Meryem?
Yemeğin.
Geldi mi?
Evet.
Vio'ya bak, Vio'ya. Çakal Vio.
Atlar mısın abi?
Vio mu aldı loot'u?
Bir saniye.
Hı hı. Evet.
Ee, evet. Abi şey, asker çanta.
Öldür onu abi.
Loot yok değil mi lan buralarda? Yok. Haydi ona! Action katalım. Evet arkadaşlar, haritamız daralmıştır.
Kaça kadar vaktimiz var?
Tam olarak okla işaretlediğim alana girmeniz gerekiyor. Vay efendim, ben yanlış haritayı açmışım. Vay efendim, ben görmedim. Anlamam. Haberiniz olsun. on üçe kadar vaktiniz var.
Aa, haritaya bakarken öldüm.
Oo,
Teknik olarak
Gerçekten.
killer geliyor.
Şükrü abi beni oyundan duyuyor musun?
Abi bir şey soracağım.
Ha.
Burak abi.
Yok, duymuyorum.
Efendim.
Alanın dışındaki alanda mı?
What?
Bu ne ya? Ölüyor.
Bana sıktın, ona sıkıyorum diye bana
Tanrı modu falan mı var acaba? Hasar veremiyoruz.
Hayır, sana sıkmadım. Sen öldükten sonra attım mermiyi.
Hasar veremiyoruz birine.
Göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Nasıl açılıyor?
A Abi ben demir çıkaramıyorum ya. C M açık da.
Aha, öldü. Öldü. Garibim öldü.
Ölmüşler.
Arkadaşlar. Kaç kişi kaldık? Burada olanlar bir ses verebilir mi? Teşekkürler efendim.
Buradayım.
Buradayım.
iki.
Yunus'la Mahmut abi burada yanımdalar.
üç. dört.
dört.
Ben de buradayım.
Şükrü de burada. beş. beş kişi kaldı yani.
Ben de buradayım. Yani, aynen.
Tamam, beş kişi.
Şükrü abi öldü.
Şükrü öldü mü?
Ben öldüm.
Şükrü öldü mü?
Evet.
Şükrü'nün ölümünü ben göremedim mi?
Evet.
Ölmüşler.
Abi iki kişi beraber öldü orada. Nasıl görmedin?
Ben bir kişi öldü sandım.
Vah! Dolandırıldım la.
Hayır, ilk Şükrü abi öldü. Sonra ben grup P V P'yi açtım, öyle öldürdüm onu.
Oh no.
Yok zaten.
Yeşil şerif arabası da loot'ta tam burada nedense. Loot map'te tam burada görünüyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet.
Allah Allah Allah.
Anam garibim benim. Öleceksin mi sen? Sen öleceksin mi?
Öleceğim. Öleceğim.
Koşamıyor musun sen? Sen
Az önceki yirmi zombi attın ya bana, o beni çok sıkıntıya soktu.
yirmi zombi.
Aha. Abi ben onlardan kaçacağım diye yoruldum zaten.
Oğlum en az yirmi atıyorum zaten. Benim en azım yirmi.
Yok hayır, ben başka bir sürü öldürdüm içeride.
<laughs>
Baktım üstüme bir tane daha geliyor. Yorgunluğum var zaten bir de üstüne.
Hı hı. Met, Şükrü ölmüş. Senin kahraman marangoz. Ben de göremedim. Çok üzgünüm şu an. Hı. Aha. Berat çıldırdı.
bir on sekiz vuruyorum, ne diyorsun ya abi?
Al hadi al, bak bak ne yaptım bak, hadi iyisin.
<chuckles> Adam ya adam. Abi ona, onları da sıksana.
Tamam sıkayım hadi. Ha, bekle, olduğun yerde beklersen sıkacağım.
Ay olmaz.
Bizde adalet söz konusudur. Berat'cığım bilirsin beni. Adalete önem veririm.
Ne gibi?
Adalete önem veriyorum. Bunun gibi.
Abi iki öldürüp dört spamlamak ne ya?
Dört değil. İftira atma bana. Beş.
Kapıya dayanacağım. Evlerin kapısına dayanacağım gidip. Abi loot burada yok ki. Otoparka loot koymamışsın. Alındı mı? Onu da bilmiyorum ki.
Buraya loot. Oğlum loot işareti burada değil ki.
Hamburger var.
Senin kafan mı güzel? Burada loot işareti yok.
Hamburger işareti var.
Nerede? Evin içinde.
Evin içinde mi? Oo.
Sen kafayı sıyırmışsın.
O arabayı kullanan olursa zaten.
Ama burada hamburger işareti var. Loot olarak araba bırakmışsınız.
<laughs> Yalanını yesinler. Yesinler. Yalanını yesinler.
E ben de öyle görünüyor. Şu an durdurup map de açamıyorum.
Al, A V M çekilişi mi lan bu? Araba verelim loot olarak. Bakayım. Grup dağılsın. Grup dağılıyor muydu?
Zombi mi attın onlara? Allah razı olsun ya.
Grup dağılmıyor lan.
Allah çok sağ ol abi.
Bu üçü vallahi bildiğin ekürü modunda takılıyor. Ben bunlardan birini bir ara bir indireyim.
Abi onlara niye az zombi attın?
Bir şey yapayım ben bunlara. Vurayım birkaç tanesini. Oğlum bunlar çok iyi kaçıyor, ben ne yapayım yani? Adamlar kaçıyor Rıza baba. Aha saat on üç. Bakalım alan dışı kimler kalmış? Ah be, bunlar alan içindeymiş. Kendilerini garantiye almışlar. Eceoğlu Berat.
Efendim?
Kardeşim.
Üçümüz kaldık.
Ben alan dışında mıyım abi?
Eceoğlu Berat.
Tamam vur abi vur hadi.
Bakayım bir alan dışı mısın? Bakalım ocak dışı mı yoksa değil mi?
Abi içinde miyim dışında mıyım söyle Allah rızası için artık.
Dışındasın.
Vallahi mı?
Vuralım mı Berat'ı? Ne yapalım? Yoksa bir yarım saat mi verelim?
Vurun abi. Abi alana
Oo, burada bir loot var abi. Değişik bir zombi var.
La vurdu. Ha tamam öldük.
Ben öldürmedim. Ben öldürmem. Ben öldürmem. Zombi kardeşlerime besin kaynağı.
Keşke map'e bakabilseydim alan nerede diye.
<laughs> Baksaydın oğlum puanı.
Bakayım yayından. Abi map'i açar mısın?
Şimdi kimler kaldı arkadaşlar?
Bu üçlü.
Oo, ekip. Dağılmak için bir saatiniz var. Haberiniz olsun.
Dağıldık abi.
Haberiniz olsun. on beş çift sıfırda iki kişiyi yan yana görürsem üçüncü kazanıyor. Bu da bir strateji olabilir.
Ben aşağı odadayım abi.
Neyse benim grubum kazandı en azından.
<laughs> Benim grubum. <laughs> İlk defa üçlü bir grup oluşturuldu ve bu üçlü grup sona kaldı. Onun için nerede bir etkinlik?
Grup kalitesi.
Bir etkinlik yapalım bunlara.
Aha.
Artık zombiler sizi kovalamayacak. Çektiğim yerde kıpırdamayın. on iki harflinin bir planı var.
Beni de çek bari.
<laughs> Sen de gör. <laughs> Doğru.
Tam silah alırken ya. Silah alacaktım ya.
Çektim.
Hainler belli oldu.
Size birbirinizi öldürmek için iki saat veriyorum. Ben de almasam da belki
Var mı takım olmak isteyen? Diğer kişiyi öldürelim.
ola- olabilirsiniz.
Var mı takım?
Takım oldunuz ha? Bu sahanın dışına çıkanı vururum. Bakalım <laughs> kim ölecek. Aha. Aha kaplana bak. Kaplan ki ısırıldı mı lan?
Aldım birini. Hayır hayır yaşıyor.
<laughs> Aha Melamon gidiyor. Melamon gidiyor.
Gittim ben, gittim ben. Geçmiş olsun.
Kaplan gitti. Mehmet G G.
Boyundan sıyırmışım ya.
Melamon mu yoksa... Oğlum şu nicklerinizi bir düzgün alın. Bu nedir ya? Oyun içi ismi göstereyim bir dahaki sefere. Burada ölmek istemez, olmak istemezdim. Oğlum bunlar grup olduğu için buradalar. Yoksa açlık oyunlarının sonu böyle değil.
Ne alaka abi?
Hayır.
Melamon birinci. Çıkabilirsin buradan.
Helal lan Yunus. Oyundan çıkıyoruz mu abi?
Yunus'cum. Dur önce bir Yunus. Tebrik edelim, bir takdir edelim ya. Bir dur ya.
Helal.
Yunus'cum korkma. Koşmana gerek yok artık. Seni tebrik ediyorum. Ve seni kutsuyorum kardeşim.
Aa.
<laughs>